Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 65. yıl Barbie'sini açacağız. Bu kutunun arkası şu şekilde. Böyle. Şimdi açmak için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. İlk önce böyle bir yeri var. Buradan açmayı deneyeceğim. Biraz kötü gözüküyor. Arkada da Barbie'lerim vardı. Böyle tamam. Ben üstten açmaya çalışacağım. Ama böyle göstereyim yine de. Makasım düştü. Açılmıyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu açıp geleceğim. Yani açacağım derken direkt açmayacağım da kutunun şeyini yapacağım. Evet, şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, üstünü açtım şöyle. Barbie'nin arkasında böyle şeyler var. Şimdi ben bunları keseceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yardımla birazcık yardım alarak açtım. Şimdi bunun arkasını nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu çok karışık. Aa, arkada hemen bir şey var. Onu da alayım. Bu arada bebeğimiz böyle gözlüğü falan var. Arkasında böyle stand gibi bir şey çıktı. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Evet, bebeğimizin arkasını gösteremiyorum. Çünkü olması çok zor. Ben hemen ipleri keseceğim. Bebeğimizin yüzü gözüksün. Evet arkadaşlar, ben şimdi Barbie'yi açtım. İçinden sanırım stand dediğim şey stand çıktı. İçinde de böyle bir kağıt çıkmıştı az önce açtığımda. Şimdi yakınlaştırıyorum Barbie'mizi. Hemen detaylarına bakmadan önce şu kolundaki şeyi keselim. Şimdi de şey düştü. Neyse, o önemli değil. Barbie'miz önemli. Ama bu böyle çıkmayacak sanırım. Tamam, çıktı. Görüyorsunuz. Gözlüğünü çıkartacağım ben şimdi. Hemen saçını kesmeden yapabiliyorum en azından.
Ha, diğer taraf çıktı. Bu tarafı da bu tarafı yapmışlar. Diğer tarafı yapmamışlar. Ben kesiyorum. Barbie'mizin yüzü gözüksün. Böyle takılı kaldı. Tamam. Gözlüğü böyle takalım. Böyle duruyor Barbie'mizde. Barbie'yi stand tutmuyor sanırım. Hayır, tutuyor da dengede durduramıyorum ben. Gözlüğü çıkartalım, makyajına bakalım. Böyle. Gözleri bir yana bakıyor. Kafası. Heh, böyle. Kıpkırmızı bir ruju falan var. Ruju var. Bir de küpesi varmış. İlk defa fark ediyorum niyeyse. Bakın böyle. Tatlı bir küpesi varmış. Bulanık gözüküyor sanırım. Emin değilim. Ay, Barbie'm yıkıldı. Tamam. Çünkü standdan çıkmış. Hemen ben standa takıp geliyorum. Evet, taktım. Bunun açılması bana çok zor gibi geldi. Kafasını düzeltelim. Bu çıkıyor mu bilmiyorum eldiven gibi şeyleri. Bakın kurdele var, çok tatlı. Saçları da kıvırcık kıvırcık. Biraz dağınık bir tarafı, bakın. Çok güzel. Sarkmış saç biraz. Gözlüğünü şimdi mi takalım bilmiyorum. Evet, şimdi takalım. Küpesi olduğu için fazla takılmıyor. Bakın saçını böyle bağlamışlar, gözükmüyormuş. Böyle kırmızı ruju var. Belli oluyor mu bilmiyorum ama aa, yine düştü, standdan çıktı. Bana hiç bakmıyorlar. Evet arkadaşlar, her düştüğünde gözlüğü de çıkıyor. Gözlüğünün şeyi zormuş takılması, açılımı da zordu. Böyle. Elbisesi çok güzel. Siyah beyaz. Bu arada göstermeyi unuttum. İçinden böyle yazılı şeyler çıktı arkasında.
Böyle. Şurayı sade şeylerle tutuyorlarmış. Gözüküyor kameradan azıcık. Kamera dedim ya. Şurada masmavi makyajı var. Ay, iyice kötüleşti göstereceğim derken. Böyle gözlüğünü çıkartalım. Gözlüğünde yarı cam gibi bir şey var. Böyle. Şimdi Barbie'mizin her yerini inceledik sayılır. Çok güzel böyle. Ellerini sanırım bu pozisyonda gibi yapmaya çalışmışlar. Anlayamadım. Böyle. Ama fazla belli olmuyor. Bir an bulanıklaştı gibi. Çok güzel elbisesi var ve kabarık. Her standdan düşüşünde birazcık sıkılmaya başladım. Aslında tamam çok güzel de gözlüğü de hep çıkıyor. Bakın standı da bu. İçinden de çubuk gibi bir şey çıktı. Onu yardımla taktım birazcık. Şimdi tekrardan takacağım. Evet arkadaşlar, ben şu gözlüğü takmaktan vazgeçtim. Şu anda elimde tutuyorum, koydum. Sanırım her yerini gösterdim, standı dahil. Saçlarını göstermiştim. Her yerini inceledik, küpelerini, elbisesini. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.